Birkaç tane uygulamasını yapıp oturmasını sağlayacağız şimdi bu bilginin. 63. soruda bu sorunun kardeşi. Eksi işaretleri olduğu zaman biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor bu arada. Önce formülü yazalım. Üşenmeyelim. Formülümüz neydi? Y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. Ordinatların farkı bölü absislerin farkıydı. Yukarıda y'lerin farkı var, aşağıda x'lerin farkı var. Bu oran bize eğimi veriyor. Hemen başlayalım işlemlere. 1'i yazdık. Y'lerin farkını alacaktık. 1. Burada y'miz kaç? 5. 1 eksi 5 bölü 6 eksi, bakınız burası çok önemli, eksi 2. Yani bu mavi ile gösterdiğim eksi, formüldeki eksi, kırmızı ile gösterdiğim eksi. Direkt apsise ait işaretini aldık biz. Eksi 2 aldık. İşlemi buradan dikkat ederek tam olarak bu kırmızı ile yazdığım yere dikkat edersek bir hata olmayacak, oluşmayacak. Eksi 4 bölü 6 artı 2 olacak burası bu arada. Eksi ile eksinin çarpımı. Eksi 4 bölü 8'den sadeleştirdiğimizde eğimi eksi ne buluruz? 1 bölü 2 bulmuş oluruz. Cevabımız hangi şıktı değerli arkadaşlarım? Cevabımız A şıkkında. 63. soru. 2 nokta verilmiş. 2 noktası verilen doğrunun eğimi rahatlıkla bulunabilir. Bunu da siz uygulayın arkadaşlar. Aynısı. 65. soruda eğiminin açısını sormuş. Ufak bir farklılık var. 65. soruda ufak bir farklılık söz konusu. 65. soruda öncelikle formülümüzü yazalım. 2 nokta verildiyse eğim nasıl bulunur? Eğim y'ler farkı bölü x'ler farkıdır. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir. Ordinatlar farkı bölü absisler farkıdır. Evet, şimdi eksi 6 eksi eksi 1. Burası çok önemli. Bu eksi 1, eksi 1'in ta kendisi. Bu formülden kaynaklanıyor. İşaretlere çok dikkat edelim. En büyük hata işaretlerden yapılıyor çünkü değerli arkadaşlar. Yoksa formülümüz gayet basit. 9 eksi 4. Burada bir işaretle ilgili dikkat edilmesi gereken bir şey yok. 9 eksi 4. İşlemi tamamlayalım. İşlemimizi tamamlayalım. Devam edelim. Eksi 6 artı 1 bölü 9 eksi 4. Şu okunmayan şey bu arada 4 arkadaşlar. 9 eksi 4 5. 5 bölü 5 Eğimi 1 çıktı. Biz şu an neyi bulduk? Eğimi. Eğim ne demekti? Eğim tanjant demekti. Unutmayalım. Eğim tanjant demektir. Tanjant ne zaman 1 olur? Aslında soru bize bunu soruyor. Açı kaç derecedir derken hangi tanjant 1'dir diye sormak istiyor. Hangi eğimi 1 olan doğrunun tanjantı 1 çıkar demek istiyor. Burada tanjantın basit 3 değeri var zaten. Onlarla ilgili soru sorulabilir. 30, 45, 60 veya bunların bütünleyenleri. Şıklarda da baktığımızda bunları görüyoruz. Gayet mantıklı şıklar var. Hangisi tanjant 1'dir? Tanjant 45 1'dir. Hatta işaretlerken konuşalım. Cevabımız Bursa. Tanjant 45 1, tanjant 60 kök 3, tanjant 120, tanjant 60'ın eksilisi eksi kök 3, tanjant 135 örneğin çok sık karşımıza geliyor geometride. Bu da eksi 1'dir. Tanjantların değerlerini bilmemiz gerekiyor. Bu sorumuzun cevabı Bursa'ydı. Güzel soru. Şimdi ise yine eğim sormuşlar. 66. soruyla birlikte. Burada bizden istenen şey bir doğrunun denkleminden eğimi nasıl görebiliriz aslında. Doğrular hakkında şöyle ufak bir yine sayfanın üstüne not etmek gerekirse değerli arkadaşlar. Notumuzu şu şekilde yazalım hemen. Bir fonksiyon bize y eşittir mx artı n şeklinde verilebilir. Fonksiyonun denklemi veya daha çok karşımıza sıkça rastladığımız şekilde şu şekilde verilebilir. Ax artı by artı c şeklinde. Hatta ikinci yazdığım denklemin ismini bilmek zorunda değilsiniz ama kapalı doğru denklemi. Birinci formatta yazdığımız ise doğrunun fonksiyonel denklemi. Biz bu denkleme fonksiyonel denklem diyoruz. Fonksiyonel denklem dememizin sebebi de şu aslında. Siz zaten bunu lineer doğrusal fonksiyonlar olarak biliyorsunuz. Hatta şu formatta anlatır matematik öğretmenleri. Ax artı b. Birinci dereceden doğrusal lineer denklem. Biz onun fx yerine y yazıyoruz. A yerine m yazıyoruz ki bu bizim eğimimiz. Artı n sabitimiz olmuş oluyor. Bizi tabii ki bu kutucuk içindeki ilgilendiriyor. Bu matematikte gördüğümüz fonksiyon, fonksiyonel denklem dememizin sebebi de kutucuk içindeki denklemin fonksiyona benzemesi. Bu gayet kullanışlıdır. Neden diyecek olursanız eğimi direkt x'in katsayısıdır. Aynen soru 66'da olduğu gibi eğimi kaçtır derlerse y eşittir 4x artı 6 denkleminin eğimi 4'tür. Bize doğruyu y'yi yalnız bırakmış bir şekilde vermezse, y'nin katsayısı 1 olduğu durumlarda x'in katsayısı bizim eğimimiz oluyor çünkü. Y'nin katsayısı 1 olmadığı durumlarda, x karşıda olmadığı durumlarda, yani kapalı doğru denklemi verildiğinde biz bu denklemi bu denkleme dönüştürmeliyiz ki çok basit. Y'yi yalnız bırakıyoruz. Y yalnız kaldığında x'in katsayısı eğim oluyor. Hemen örneğini görelim. Örnek 67. Az önce bahsettiğimiz kapalı doğru denklemlerin örnektir. Gayet de net bir örnek. Y'yi yalnız bırakırsak eğimi bulabiliriz. Yani biz burada direkt eğim 4'tür dersek yanlış yapmış oluruz.
Y yalnız kalmalı. Y bir tarafta, diğer her şey bir tarafta olmalı. Y'yi 4x terk etmeli. 4x y'yi terk ederse eşitliğin karşısına eksi 4x olarak gider. 24 artı 24 olarak gider. Her şeyi 3'e bölmeliyiz. Y'nin yalnız kalması için. Y'yi bir başına bırakacağız. Y'yi bir başına bıraktığımız takdirde, yani fonksiyonel hale getirdiğimizde denklemi fonksiyonmuş gibi yazdığımızda x'in katsayısı bizim zaten neyimiz olacaktı arkadaşlar? Eğimimiz. Şu an yazdığımız denklem aslında bize verilen denklemin düzenlenmiş hali. Y bir başınaysa x'in katsayısı eğimimiz oluyor. Yani x'in katsayısı olan işaretiyle birlikte tüm bu rasyonel ifade eğimimiz. Yani sorunun cevabı eğim kaçtır? Eğim eksi 4 bölü 3'tür. 68. soruda ise eğimi vermiş. Gayet güzel. Eğimi bize vermiş. Bizden katsayı istiyor. Ne demiştik? Y yalnız kalırsa x'in katsayısı eğimdir. Güzel. Y yalnız bırakalım. 3y yerinde kalsın. Eksi ax 5 de karşıya gitti. Artı 5 olarak. Güzel. Y yalnız bırakmak için her terimi 3'e bölüyorum. Y yalnız kaldı. Birinci terimimi de 3'e bölüyorum. İkinci terimimi de 3'e bölüyorum ve fonksiyonel hale getirdim. Kapalı denklemi fonksiyon formatında yazdım. Bu formatta yazmamın önemi neydi arkadaşlar? Bu formatta yazarsak x'in katsayısı eğim oluyordu. Yani şu an bu doğrunun eğimi aslında eksi a bölü 3. Soru ne diyor bize? Eğim diyor 2 bölü 5'tir. Eğim 2 bölü 5'tir diyor. Ben de diyorum ki denklemi düzenlediğimde eğimin eksi a bölü 3 olduğunu görüyorum. Bunlar birbirine eşitler. O zaman eşit olmak zorundaysalar içler dışlar çarpımı yapıp sonuca ulaşalım. 6 eşittir eksi 5a. Soru bizden a'yı istediğine göre a'yı çekmeliyiz. A'yı çekmek ne demek? A'yı yalnız bırakmak demek. A'nın katsayısına böleceğiz her şeyi. Amaç a'yı yalnız bırakmak. A'nın katsayısı olan eksi 5'e bölecek olursak 2 eşitliğin iki tarafını da cevap 6 bölü eksi 5 veya eksi 6 bölü 5 şeklinde ifade edilir. Bu sorumuzun cevabı A kaçtır? Arkadaşlar gördüğünüz gibi A'yı eksi 6 bölü 5 olarak bulduk. Soru 69 ve soru 70. Bunlardan birini biz çözelim, birini de size ödev olarak bırakalım. Soru 69'u biz çözüyoruz. 70 de size ödev oluyor arkadaşlar. 69. soruda 70. soruda aynı zorluk seviyesinde. Eğim sormuşlar. Eğim çok önemli bir kavram. Defalarca tatbik edip kavramak gerekiyor. Eğim x'in katsayısıdır. 3 müdür? Hayır. Görüyorsunuz şıklarda 3 bile yok. Y yalnız kaldığında x'in katsayısıdır. Y'yi yalnız bırakmak için ben 3x ile 1'in yerini değiştirmek istemiyorum bu soruda. 3x artı 1 yerinde kalsın. Y'yi karşıya atmak isteyeceğim. Sebebi çok açık ve net aslında, basit. Y'nin katsayısının pozitif olması için eksi 2y'yi karşıya atıp artı 2y olarak yazacağım. Y'yi yalnız bırakmak demek y'nin katsayısının 1 olması demektir. Her şeyi y'nin katsayısına bölersem y'yi yalnız bırakmış olurum gerçekten. Y yalnız kaldı. 3 bölü 2x artı 3 bölü 2x artı ne oldu? 1 bölü 2. Evet. Artık eğimi gözümüzle görebiliyoruz. Eğimin kaç olduğunu. Eğim x'in katsayısıdır. Y bir başına kaldığı durumlarda gizli bir 1 olacak. X'in katsayısı eğimdir. Cevabımız bu soru için Denizli şıkkıdır. Analitik geometrideki en önemli konu olan eğim konusunu irdeledik bu dersimizde. Bir sonraki dersimizde 70. soruyu size de bıraktık. Eğimi kullanarak denklemler nasıl bulunur, eğim kavramı nerelerde nasıl kullanılacak onları göreceğiz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili, eğimle ilgili derhal kitaplarımızdan soru çözerek tatbik etmeliyiz.